Ayşe'nin kaç parası kalmış? Selamun aleyküm Selo kardeş.
Ve aleykümselam Mao, hayırdır?
Ya bizim oğlanın şu matematik ödeviyle başım dertte ya.
La bakayım. Ayşe parasını 3'te 2'siyle Adana, 4'te 3'üyle Urfa almıştır. Geriye kalan paranın 8'de 5'iyle çiğ köfte alan Ayşe'nin kaç parası kalmıştır?
Ya Selo kardeş, Allah senden razı olsun. Koca köyde bir tek kafası çalışan adam sen varsın. Bizim oğlanın matematik ödevini sana getirdim diye bozulmadın değil Selo?
Ya bozulmadım, bozulmadım da en bu ödevdeki Ayşe var ya, ula bu kadar acılı yerse vallahi mideyi bozar ha.
Uy.
Selam.
Aleykümselam, hoş geldin Reşo kardeş. Hayırdır böyle teli teli? Maçtan mı gelirsin?
Bilirsin her hafta aşağı mahallenin imamlarıyla yukarı mahallenin imamları maç yapıyor.
He, bilirik.
Her hafta da yenilik.
Onu da bilirik. <laughs>
Bu hafta bizim caminin imamlarından bir tanesi Hakan Şükür'ü tanırmış. Onu getirttik.
Ula tanımadılar mı Hakan Şükür'ü?
Yok, bizim caminin yeni hocasıdır diye yutturduk.
İyi, o zaman maçı otomatikman kazanırız oğlum.
Nerede? 9'a 2 yenilmişik.
Ula niye ki?
Yukarı mahallenin imamlarından bir tanesi de Del Piero Hoca ile Roberto Carlos Hoca'yı tanırmış.
Uy.
Neyse, ben çok terliyim, gideyim üstümü değiştireyim. Ha size kolay gele.
Ulan Mao,
Buyur kurban.
onda birin yarısı kaç eder?
Bence pek fazla bir şey etmez.
İyi?
Vay vay vay, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Hoş gelmişsin Salo kardeş.
Hoş bulduk Maho kardeş. Hele bana oradan bir tane nane limon sile bakayım.
Söylüyorum kardeşim. Kahveci, hele bir nane limon gönder. İyi, demek gittin geldin İstanbul'a ha?
He, gittik işleri yoluna koyduk geldik.
İstanbul nasıl?
Vallahi havaalanına iner inmez bir karşılama töreni yapmış İstanbul'lar.
Nasıl yani?
Valla ben de anlamamışım. Bir sürü insan toplanmış, karşılama komitesi, karşılama bandosu, bir taraftan koçlar kesiliyor, bir taraftan kırmızı halılar seriliyor. Ben diyeyim 200, sen de 500 araçlı konvoy da orada hazırlıkta bekliyor.
Atma oğlum atma. Seni İstanbul'da kim tanır la?
Oğlum bana inanmazsan Cumhurbaşkanı ile Başbakan'a sorarsın. Onlar da aynı uçaktaydılar.
Vay.
Ah ah, yıllar nasıl da geçti değil mi Üsmen?
Sormayasın Osman. Ben 92 oldum. Sen kaç oldun?
Ben de 86 oldum be yahu.
Maşallah maşallah. Hangi rüzgar attı seni?
Buradan geçiyordum. Sana da bir uğrayayım dedim be yahu.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Eline sağlık balım. Sen içmeyecek misin?
Ben sonra içerim Üsmen.
Balım, çiçeğim, çay demli olmuş. Birazcık açar mısın?
Tabii Üsmen'im.
Vallahi helal olsun be Üsmen. Bu yaşa gelmişsin. Hala da karına balım, çiçeğim, aşkım diyorsun be yahu.
Sormayasın Osman. Ne balı ne şekeri. Son 10 yıldır karımın ismini hatırlamam be ya. Aman ha çaktırmayasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.